Ay çok korkunç bu çocuklar. Dişlerine bakın. Anneciğim buna sizi almayabilirler ama. Bir soralım yaş sınırı var mıymış?
Binelim, hayır.
Hii, çok korkunç. Çocuklar birazdan goril bizi havaya kaldıracak. Hazır mısınız? Bak gorilin ayakları da burada.
Ayaklarım yere değmiyor.
Evet başlıyor, sıkı tutunun. Ay! Çocuklar goril bağırıyor.
Bak memeleri gözüküyor.
Anneciğim bakar mısın? Ay çok korkunç.
Evet,
Sıkı tutunun. Goril bizi havaya kaldırıyor bak Nehir Sare.
Uy.
Bak ağzına bak, ağzına bakın çocuklar.
King Kong mu diyorsun?
Hii, aa, dişlerine bak. <laughs> Ne oldu? <laughs> Eymen birazcık korktu galiba. Korkmayın anneciğim, bir şey olmaz, korkmayın. Bitiyor anneciğim, korkma, bitiyor, az kaldı. Bak şimdi bizi aşağı indiriyor goril. <laughs> Bak şimdi goril bizi aşağı indiriyor.
Bırak lan bizi.
Evet bitti. Bitti anneciğim, bitti, hadi iniyoruz. Anneciğim bu maymun ne yaptı az önce bize? Buna nasıl bineceğiz? Çocuklar bunu almazlar bize. Buna binemeyiz. Şu goril bizi az önce havaya kaldırdı değil mi Damla? Nehir gel. Çocuklar bunu almazlar sizi. Baksana ta havaya çıkıyor. <laughs> Bunu almazlar anneciğim sizi. Bunda yaş sınırı 360 derece dönüyor.
Bulduk, bulduk. Bir şey bulduk.
Ne o?
Belli.
Hadi gel bakalım ne varmış orada. Çocuklar neye bindik?
Şeye.
Çılgın nehir ha. <laughs> Dönüyor. Anneciğim sıkı tutun. Döne döne gidiyoruz.
Sıçrıyor musunuz?
Evet, her an su fışkırabilir.
Fışkırıyor.
Aa, geliyorsun.
Anne fışkırıyor.
<laughs> Bir şey olmaz.
Üstüm ıslandı çok. Anne çok ıslandı.
<laughs> Kurur, bir şey olmaz. Bu çılgın nehir, çılgın.
Islandı üstüm.
<laughs>
Üşümeye başladım.
Bir daha olabilir her an bir sürpriz. Çocuklar ona göre dikkat edin.
Çok fena.
<laughs> Ay!
Anne çok ıslanıyorum. Hayır. Hayır.
Hayır.
Çocuklar gidiyoruz evet.
Anne üstümüzü değiştireceğiz değil mi?
Bir şey olmaz, kurur üstüne.
Anne bacağım ıslandı.
Islansın anneciğim, bir şey olmaz.
Anne.
Heyecanlı mısınız?
Evet anne dişleri ıslandı.
Dur bakalım şimdi bir daha gelebilir bak, ona göre hazırlıklı olun.
Anne geliyor galiba.
Bakayım.
Gelmiş o geliyor. Vallahi geliyor arkamızdan geçiyor.
Her an bir sürpriz daha olabilir.
Evet geliyor.
Ha, geliyor çocuklar.
Bismillah.
Sıkı tutun.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ay Eymen'e geldi. <laughs>
Gelmedi mi biraz üstümüz ıslandı ama.
Damla sıkı tut. Nehir nasıl anneciğim?
Güzel. Ama üstümüz ıslandı.
Nehir güzel mi?
Çılgın yer demek ki bakalım.
Eğleniyor musunuz?
Evet.
Oh.
Nehir, Damla nasıl kızım?
Güzel. Elime gelsin su.
Geldik geldik, sürpriz var.
Çocuklar burası neresi biliyor musunuz?
Ne? Nereye?
İstanbul'un en büyük tema parkı. Vigeland. Burası da Çılgın Nehir.
Biz burada sürekli dönecek miyiz?
Evet anneciğim, böyle döne döne gidiyoruz. Ay çok güzel. Aa bak Yiğit, orada bir tane daha var bak, su dalgaları. Şimdi oraya gidiyoruz.
Hayır, hayır.
<laughs> Evet şimdi oraya gidiyoruz. Hazır olun. <laughs>
Bana fişlemedi.
Dur bakalım.
Allah'ım inşallah fişlemedi.
Aa şimdi bak aşağı doğru ineceğiz buradan.
Sonra bitiyor mu?
Bilmiyorum anneciğim, daha var galiba.
Hayır, hayır, 2 2.
<laughs>
Anam. Anne şuraya düşsek kim bilir ne
Bir anda.
Damla nasıl kızım?
olur.
Korktunuz mu çocuklar, eğlenceli mi?
Ben çok üşüyorum anne, üstüm ıslandı çünkü.
Nehir eğlenceli mi anneciğim?
İçine anne
Ali nasıl, beğendin mi?
Çok güzel.
içine, anne içine en çok benim üstüm ıslandı ya.
<laughs> Evet dönüyoruz.
Anne en çok benim üstüm ıslandı ya. Anne içinde kurbağa olabilir.
Evet anneciğim sana geldi orada.
Aa gene geliyor.
Geliyor mu gene su?
Anam.
Bitti galiba çocuklar, evet.
Aa nerede
Çıkışa gidiyoruz şu an, bitti.
Bu ne?
Anneciğim hep üstünde ıslandı.
Anne en çok benim ıslandı.
Bitti anneciğim, bitti. Çok eğlenceliydi ama değil mi?
Nerede bitti ya? Nerede bitti? Anam.
<laughs>
Burada kalacağız.
Yukarı doğru çıkıyor. Çocuklar hadi gelin bakalım. Yiğit hep ıslandın anneciğim. Gel gidiyoruz.
Anne ya orada giderken üstüme bakar mısın ya? Çok bana geldi suya ya.
Hadi gel şimdi başka şeylere bineceğiz. Gel anneciğim. Eymen gel.
Bana şu değişik şöyle mi değişik?
Evet gel, baban gitti gel.
Anne mısır. Babam nereye gitti? Ay babam orada.
Gel.
Çok güzel bu. Anne mısır al.
Gel alacağız. Şu ileride de varmış, gel.
Tamam mısır al.
Gel bakalım başka neye bineceğiz şimdi çocuklar?
Mısır alsana anne.
Hadi bakalım şimdi başka oyuncaklara binmeye gidiyoruz. Tamam alacağız anneciğim. Gel gidelim. Çocuklar şimdi nereye gidiyoruz? Evet orada da şelale var. Yiğit şu hız trenine bindin mi?
Nefes kesermiş bunun ismi. Bak burada da parkur var. Bunun adı nefes kesermiş arkadaşlar. Çok büyük, çok korkunç. Biz buna cesaret edemedik binmeye, değil mi Damla? Korktuk biraz. Damla'nın üstü de ıslanmış, gel. Soracağız bakalım. Çocuklar bakın burada Kral Şakir'i gördüm ben.
Burada biri var anne.
Evet anneciğim. Yunus balığı var orada da. <laughs>
Yunus balığının üstünde gidiyorum.
Evet, Yunus balığı. Ne yapacağız şimdi? Neye bineceğiz çocuklar başka? Başka bir şeye binecek miyiz? Yoruldunuz mu? Gel anneciğim, oraya binmeyeceğiz. Bakalım babanla abin gelsin, gideceğiz. Bakalım başka ne varmış burada. Hadi bakalım Eymen, onun yaşını tutmuyormuş. Anneciğim yaşının tuttuğu şeylere binelim, gel. Çocuklar bakın orada ne varmış. Bak burada kocaman bir tren var. Nehir koş.
Hadi binelim.
Hadi binin bakalım trene. Ay upuzun. Gördünüz mü treni? Kapılar açılmıyor mu trenin? Kapıları kapalı anneciğim, açılmıyor galiba.
Niye? Binmek istiyoruz ama biz.
Damla açılıyor mu kapısı?
Abi biz binmek istiyoruz.
<laughs> Eymen bindi bile bak.
Aa bak hani bu açıkmış.
Aa, hadi binin gel şu arkadan Eymen. Oradan düşeceksin, şu arkadan binseydin. Hadi binin bakalım trene.
Çalışmıyor ki bu. Başka bir yer açık mı? Burası açık.
Hadi binin bakalım. Tren kalkıyor, çabuk binin.
Ama bak bir tane çocuk da bitmiyor. Buna mı bineceğiz?
Binin bakalım, hadi oturun.
Anne bu açılmıyor.
Treni de ben süreyim bari. Kimse yok tren. Çocuklar şu an nereye bindik biliyor musunuz? Minik kaşiflerin gemisine. Anneciğim bakın şu an nereye gidiyoruz? <gasps> Aa, bak Nehir.
Ama anne gemi çok yavaş.
Anneciğim keşif yapacağız şu an. Yavaş gidiyor o yüzden. Baka baka gideceğiz böyle. Bak hızlandı. Aa, bakın çocuklar. Çok güzelmiş anneciğim. Aa, hareket ediyor bunlar Nehir, gördün mü? Damla elini sokma suya anneciğim, bak hareket ediyorlar.
Büyük balon.
Ay çok güzelmiş.
Bana bir hızlı be.
Görüyor musunuz çocuklar? Eymen nasıl?
Çok güzel eller.
Baksana oğlum, hareket ediyorlar.
Aa bak bir de gemi sürüyorlar.
Evet. Nasıl Nehir, beğendin mi anneciğim?
Çok lezzetli.
Damla güzel mi?
Suya anne.
Beğendiniz mi?
Anne hemen suya.
Hayır anneciğim dur, düşersin, yapma öyle.
Elledim ki bile.
Ay bak burada da ne varmış? Eşeğin üstüne çocuk binmiş.
Hemen nasıl? İyi, çok sıcak.
Çok pis, çok soğuk, çok soğuk.
Elleme anneciğim suyu, bak Yiğit baksana şuna nasıl dönüyor. Aa, kardan adama bakın çocuklar.
Yok deme diyorum.
Bak burada da kutup ayısı var. Penguenler de var.
Elledim mi? Suyu eliyorum anne, ne yap? Suyu
Baksana, gördünüz mü? Bak burada dönüyor burada. Aa, çok güzel. Damla. Nasıl anneciğim, güzel mi?
Köpek bile var.
Aa, deveye bakın çocuklar, deve.
Deve.
Aa, şunlara bakın, çok güzel.
Aa, balık tutmuş. Anne.
Evet anneciğim.
Aa, yemek taşıyorlar.
Bak bak Eymen, yukarıdaki trene, arabaya bak, otobüse. İçinde de insanlar var. <laughs>
Ejderha.
Aa Eymen, keçilere, koyunlara bak. Nehir gördün mü? Nasıl çocuklar, güzel mi burası? Elleme anneciğim suyu, içine falan düşersin, yapma. Nehir Sare beğendin mi? Çok güzel değil mi anneciğim?
Elleyerek gidiyorum.
Damla nasıl?
Bir az önce ben suya elleyerek gittim. Evet.
<laughs> Aa, şuna bakın çocuklar, çok güzel. Aa, bitiyor galiba anneciğim, sona geldik.
Gidiyor.
Bitiyor anneciğim galiba, bitti artık, bu kadardı.